Toplantı yeter sayısı vardır. Gündeme geçiyoruz. Gündem Genel Kurul Sayın Cumhurbaşkanı'nı ayakta karşılayacaktır. Sayın Cumhurbaşkanı'na önce seçildiğine dair tutanağı takdim edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı ve davetliler tarafından ayakta takip edilecektir. Sayın Cumhurbaşkanı and içtikten sonra İstiklal Marşı icra edilecek ve daha sonra kendi
Cumhurbaşkanı sıfatıyla devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağımı, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağıma, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim.
İstiklal Marşı'nı mı okuyacak? Efendim, alkış bittikten sonra İstiklal Marşı. Şimdi İstiklal Marşı okunacaktır. Buyurun efendim.